Piapiri, piyasanın piri.
Merhabalar, ben ÜNLÜ & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda ÜNLÜ & Co Araştırma Bölümü Kıdemli Direktörümüz Erol Danış'la birlikte ikinci çeyrek bilançolarını konuşacağız. Erol Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat.
Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım dilerseniz. İkinci çeyrekte şimdi nasıl bir görüntü bizi bekliyor genel olarak baktığımızda, yıllık ve çeyreksel bazda baktığımızda nasıl değerlendirirsiniz?
İkinci çeyrek genel olarak zayıf bir çeyrek olacak. Birinci çeyrek geçen seneye göre 2022 yılına göre birinci çeyrekte bu sene bir zayıflık görmüştük. Şimdi ikinci çeyrekte de bu zayıflığın devamını, hatta biraz daha zayıfladığını görüyoruz rakamların. Burada en önemli neden tabii yurt dışındaki bir yavaş ekonomilerdeki yavaşlamanın etkilerini gördük. Bu birinci çeyrekte de vardı. Ancak bu ikinci çeyrekteki ek olarak yurt içinde de bir zayıflık var. Özellikle bu seçim döneminin getirdiği bir takım yavaşlamalar ve özellikle kâr marjlar üzerinde genel bir baskı gördük ikinci çeyrekte. Bunun üzerine bir de kur farkı zararları var. Kurda biliyorsun ay içi, dönem içerisinde büyük bir hareket gördüğümüz için bunun şirketler üzerine finansal giderlerini arttırdığı aşikar. O açıdan oradan da bir olumsuz bir etki gördük. Yani toplamda baktığımız zaman birinci çeyreğe göre daha zayıf bir çeyrek. Büyümeler olarak bakarsak bankacılık sektörü net karın bir önceki senenin aynı dönemine göre yaklaşık %3 daraldığını, buna mukabil banka dışı sektörlerin de %19 arttığını, toplamda da yaklaşık %9'luk bir artış olduğunu, geçen yılın aynı dönemine net karlarda bir artış olduğunu görüyoruz. Ama bu bir önceki çeyrekte %50'lere yakın bir artış vardı. Hem bankacılık hem de banka dışı sektörlerde %50'ye yakın net karlarda bir artış vardı. Yani bu %9'luk bir artış tabii enflasyonun ve kurdaki değişimleri düşündüğümüz zaman oldukça zayıf olduğunu söyleyebiliriz.
Peki sadece bankalar özelinde gidersek nasıl bir çeyreği geride bıraktık? Bu konuda yorumlarınız ne olur?
Bankalar için zayıftı kesinlikle. Özellikle BDDK'nın ve Merkez Bankası'nın almış olduğu adımlar nedeniyle bankacılık sektöründe zaten karlarda bir erime görmüştük. Bu kredi mevduat makasının daralmasıyla birlikte şirketlerin, bankaların genel olarak net faiz gelirlerinde bir düşüş vardı. Ancak bankalar yine de beklentiye göre ya da ilk beklentimize göre daha iyi performans gösterdiklerini söyleyebiliriz. Bu kadar büyük bir zor bir döneme rağmen. Burada da en önemli neden işte ticari kar dediğimiz bu trading income yazmış olmaları şirket bankaların, artı işte bu komisyon gelirleriyle bir nebze de olsun bu kredi mevduat makasındaki olumsuz trendi durdurabilmişler gibi gözüküyor. Ondan dolayı da işte Bir önceki yıla göre net karlarında sadece %3'lük bir daralma var.
Peki sadece isimler üzerinden gitmek gerekirse daha göreceli olarak baktığımızda güçlü ve zayıf beklediğimiz bankalar hangileri?
Akbank burada özel bankalar ve bütün bankalar içerisindeki en iyi performansı Akbank gösteriyor gibi gözüküyor. Orada da işte ticari karlardan, bu işte trading income dediğimiz gelirlerden kaynaklı olarak Akbank'ın ikinci çeyrekteki net karı diğer bankalara göre oldukça iyi. Oldukça iyi diyebiliriz. Buna mukabil kamu bankalarında geçen çeyreklerde de olduğu gibi işte Halk Bankası ve Vakıfbank'taki performansında oldukça zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Ama Akbank hakikaten orada diğer bankalara göre açık ara çok daha iyi gözüküyor ikinci çeyrekte.
Peki banka dışı sektörlere geçmek gerekirse burada ikinci çeyreği güçlü geçirdiğini düşündüğümüz sektörler hangileri olur?
Banka dışı sektörlerde genel olarak birinci çeyreğe de benzer bir trend görüyoruz aslında. Otomotiv sektörü uzun zamandır güçlü bir performans gösteriyordu. Bu ikinci çeyrekte de devam etmiş gözüküyor. Birinci çeyrekte tarihi olarak en yüksek karlılıklara ulaşmışlardı şirketler. İkinci çeyrekte de benzer şekilde karlılıklar çok yüksek. Ve ikinci çeyrekte daha iyi olan tabii hacimsel olarak da birinci çeyreğe göre daha yüksek araç satışı hacimleri var. Bunun da getirmiş olduğu genel olarak net karlarını olumlu yönde etkilediğini görüyoruz. Onun haricinde havacılıktaki olumlu trend de yine ikinci çeyrekte devam ediyor. Burada hem özellikle Türk Hava Yolları ve Pegasus'un karlılığının trendinin oldukça olumlu olduğunu söyleyebiliriz. TAV'da biraz daha zayıf bir performans var diğer havacılık sektörü şirketlerine göre. Onun harici gıda perakendecisi şirketlerde birinci çeyrekte kar marjı olarak zayıf bir çeyrekte ama ikinci çeyrekte bu kar marjlarının arttığını görüyoruz. Büyüme oranları her ne kadar birinci çeyreğe göre enflasyondaki gerilemeyle birlikte biraz daha düşük olsa da kar marjlarında bir belirgin bir artış var perakendecilerde. Sabancı Holding'in yine karı oldukça güçlü, iştirak karlarından kaynaklı olan Coca-Cola İçecek, Anadolu Efes, onlardaki sonuçlar oldukça güçlü. Aselsan ve Logo yazılımda özellikle kur farkı karından dolayı sonuçları güçlü. Bir de Turkcell. Turkcell'de özellikle fiyat artışları nedeniyle kendi fiyatlarını başarılı bir şekilde arttırdığı için Turkcell'in de sonuçlarının ikinci çeyrekte güçlü olmasını bekliyoruz.
Peki son olarak şunu da sorsam, göreceli olarak zayıf kalabileceğini düşündüğümüz şirketler hangileri olur?
Zayıf olarak gördüğümüz demir çelik, özellikle Erdemir sonuçları zayıf gözüküyor. Bu arada operasyon olarak zaten hani zayıf bir çeyrek bekleniyordu. Hatta operasyon olarak ilk beklentilerimize göre biraz daha iyi gibi hatta. Fakat net kâra geldiğimiz zaman, en alta geldiğimiz zaman orada vergi gideri nedeniyle büyük bir net zarar yazılacak gibi gözüküyor. Onun haricinde Kordsa daha önceki çeyreklerde gördüğümüz olumsuz trend Kordsa'da devam ediyor. Perakende tarafında her ne kadar kar marjları artıyor desek de bizim toptan ve BİM'in diğer perakende şirketlerine göre nispeten daha zayıf sonuç açıklamasını bekliyoruz. O açıdan hani orada da sonuçları genel olarak piyasa beklentilerine göre zayıf gelebilir. Şişecam'da yine zayıf bir çeyrek bekliyoruz. Artan maliyetler ve işte hacimlerdeki düşüş nedeniyle. Bir de kur farkı zararları nedeniyle Türk Telekom ve Ülker'in de zayıf net kar rakamları açıklamasını bekliyoruz.
Peki, teşekkürler Erol Bey.
Rica ederim.
Araştırma Bölümü Kıdemli Direktörümüz Erol Danış'la birlikte ikinci çeyrek beklentilerimizi konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.